Değindi.
Efendim, bir köy okulundan uluslararası proje geldi. Mersin'in Silifke ilçesinde bulunan bir ilkokulda "Küçük Adımlarla Dünyam için Ne Yapabilirim" konulu Erasmus projesi hazırlandı. Proje kapsamında yurt dışından ülkeye gelen eğitmenler öğrencilerle verimli saatler geçirdi.
Mersin'in Silifke ilçesinde bulunan Kızılisalı İlkokulu tarafından yürütülen "Küçük Adımlarla Dünyam için Ne Yapabilirim" konulu Erasmus projesi hayata geçirildi. Proje için Silifke'ye Romanya, Polonya, Hırvatistan ve Portekiz'den 17 öğretmen geldi. Misafirler öğrenme ve öğretme faaliyetleri, kültürel geziler, yöresel yemeklerin yanı sıra tarihi yerlerde gezi ve incelemelerde bulundular. Öğrencilerin hazırladığı halk oyunları, İngilizce dilinde ülke tanıtımları ve koro tarafından seslendirilen Hayat Bayram Olsa şarkısı misafirlerin ilgisini çekti. Silifke İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Sezgin ve Okul Müdürü Mustafa Yüce projeyle ilgili bilgi verdi.
Kızılisalı İlkokulumuz da projede, bilhassa Erasmus projelerinde öncü okullarımızdan bir tanesi. Belki de Türkiye çapında en çok proje yapan ve bir köy okulu olması hasebiyle de çok önemli bir misyonu yerine getiriyor. Erasmus projeleri çok önemli. Bakın, asıl amaç elbette ki hem öğrencilerimizi hem öğretmenlerimizi bu projelerle yenilemek, ufkunu genişletmek, çeşitli yerleri ve sistemleri görmek.
Projemizin amacı isminden de anlaşılacağı üzere iklim değişikliği, çevre, küresel ısınma ve çevre temizliği ile ilgili yaptığımız etkinlikleri ortaklarımızla burada paylaşmak, onların yaptığı etkinliklerle de bilgi edinmek.
Projeye katılan yabancı öğretmenler de Türkiye'de bulunmaktan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
I haven't been here, but I am delightful with absolutely everything.
Türkiye'ye ilk kez geliyorum. Daha önce Türkiye hakkında bazı şeyler duymuştum.
People are here very friendly.
Bunların çok daha fazlası oldu.
They are great hosts.
Türk insanı gayet misafirperver, çok sıcakkanlı davranıyorlar.
Everything is absolutely under our expectation.
Ayrıca Türk yemeklerini çok beğendim.
The food is delicious.
Burada olmaktan çok mutluyum.
People are trying to please us. We have absolutely.
Türk lezzetleri Tataristan başkenti Kazan'da.